Aracımız Toyota Corolla iki bin on altı model. Aracımıza hız sabitleme, cruise kontrol montajı yaptık. Kolumuzun konumu orijinal yerinde. Artı, eksi hafızadan çağırma şekliyle çalışır. Fren ve debriyaja bastığımızda devre dışı kalır. Herhangi bir olumsuzluğa sebep vermez. Müşterimize hayırlı olsun. Birçok marka model için hız sabitleme, gizli özellik işlemleri, Bluetooth montajı, kamera montajı için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Türkiye'nin birçok bölgesinde hizmet vermekteyiz. Başlıca Konya, Ankara, Kayseri, Mardin, Urfa, Adana, Eskişehir, Bolu, Sinop olarak ulaşım sağlayabilirsiniz.